Eğer anneniz bu kadınsa düşmana ihtiyacınız yok. Son haftalarda sosyal medyadaki herkes bu kadına dava açılması için bir araya geldi ve herkes hemfikir. Ashley Trevino 36 yaşında bir TikTok fenomeni, her gün canlı yayın açıyor. İki kızı var, 13 yaşında ve 16 yaşında. Ash bugüne kadar 4 kere evlenmiş, eşlerinden biri vefat etmiş, diğer üçü hapishanede. Ve herkes çocuklarının ondan alınmasını isterken o böyle diyor.
And y'all are really trying to get my kids taken from me, and it's not gonna happen. Do you know how many CPS cases I've had on me in the last 4 months? And I still have custody of my kids? Like, you do understand when you call CPS, you have to have actual proof that they're in an unfit condition, right? Like, you really have to have proof that my kids are really being not taken care of. You do understand that, right? For those of y'all that love to call CPS on me.
Ash'in canlı yayında yaptıkları gerçekten anlatmakla bitmez ama şununla başlamak istiyorum. Kendisi sürekli hapishaneden bir sevgili yapıyor. Hani bu eşleri haricinde ve mesela bu kişilerin hapise girme sebebi iki genç kızı öldürmesi ve bunu çok iyi bilmesine rağmen kızlarını da alıp hapishaneye gidiyor ve kızlarıyla o adamların fotoğrafını paylaşıyor ve sonrasında kızların babaları yazıyor ve kızları da zorla baba dedirtiyor. Ama aslında kızların babaları o hapishanedeki hiçbir erkek değil, vefat etti. Diğer bir şoklarımdan 16 yaşındaki kızı bir çocuğu beğeniyordu ve bu çocuk da tanınıyordu. Gidip inadına bu çocukla sevgili oldu. Neredeyse, hatta neredeyse değil, çocuğu yaşında ama gerçekten onun umurunda değil. Kendisi canlı yayınlarından günlük ortalama 2000 dolar civarı kazanıyor ve çok güzel bir dairede oturuyor. Yani parası yok değil, parası var. Ama bir yayında kızlarının odasını gösteriyor. İnanmayacaksınız ama kızlara bir tane şişme yatak almış. Bakın yatak falan değil, şişme yatak ve iki koca kız orada yatıyor. Bu arada 7/24 canlı yayında olduğu için her şeyin, bakın her şeyin kanıtı var. Mesela markete gidiyorlar ve 800 dolarlık falan bir alışveriş yapıyorlar ki bu gerçekten çok fazla. Yani dünyaları alırsın. Ama kendi de gösteriyor. Yalnızca şekerleme falan oluyor. Böyle Cheetos, Jelibon, tamamen zararlı şeyler, asla bir tane bile sağlıklı bir şey almıyor. Ve kızlar da ona canlı yayında hani bize normal yemek yapabilir misin dediğinde inanılmaz ölümcül bir bakış atıyor. Son derece sağlıksız şeyler yedirdiği yetmiyormuş gibi ve onları şişme yatakta yatırdığı da yetmiyormuş gibi gidip kendisine Balenciaga'dan, işte LV'den falan alışveriş yapıyor ve bunların bildiğiniz hani orijinal bir şekilde unboxinglerini de yapıyor. Bakın bir de kendisi racist, yani ırkçı. Bir dişçide çalışıyordu. Sonra dişçinin sahibi değişmiş ve Hintli biri satın almış. Ve açık açık canlı yayında diyor ki, yani bunu çok rahat bu cümleyi kuruyor. Ben Hintli biri için asla çalışmam. İnan Ashley'cim, Hintliler de sana bayılıyordum. Keşke gelse de Ash bizimle çalışsa diyordu. En üzüldüğüm, gerçekten bariz bir şekilde büyük kızını kıskanıyor. 16 yaşındaki kızını. Kızının bir ara takipçisi bayağı artmıştı TikTok'ta. Tabii ki ondan dolayı tanınıyor ama. Ve kız da bir yayında bunu söylüyor. Yani bayağı takipçim var, bayağı sevenim var falan diye. Ve açık açık diyor ki ne seveni, sana acıdıkları için seni takip ediyorlar. Şu anda kendisinin popülerliği arttığı için bazı podcast hesapları onu konuk alıyor ve gerçekten orada da kızlara o kadar üzülüyorum ki. Kızlar açık açık o yayınlarda da diyor ki hani eski hayatımıza dönebilmeyi çok isterdik. Tanınmadığımız, annemizin yayınlar açmadığı ve normal işte çalıştığı. İki ergenlik çağındaki kız için o kadar zor bir şey. Zaten kendileri de açık açık söylüyor. Okulda annemizi tanıyorlar. Dalga geçiyorlar. Kızlar üstelik olması gereken kilolarından çok daha fazla ama diyorum ya umurumda değil. Gidip alışverişte full zararlı şeyler alıyor. Şu anda kendisine açılmış tam 20 CPS davası var. CPS çocuk koruma hizmeti oluyor. Yani bu demek oluyor ki herkes çocukların ondan alınmasını istiyor ama çocukların da babaları vefat etti. Yani gerçekten nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yayınlarda da herkesin şahit olduğu o kadar çirkin şeyler yapıyor ki yani şu anda söylemeye dilim varmaz. Kadın sosyal medyada tanıştığı herkesi, kim olduğu önemsiz, hani gerçekten kim olduğu önemsiz, iki genç kızının olduğu eve çağırıyor. Kadının videolarını görmek, sesini duymak, böyle ismini bile duymak beni o kadar sinirlendiriyor ki. Bilmiyorum siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce keşfetinize düştü mü bu?